Dostlar, beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu ekli cetveller ve kurumları işleyeceğiz. Öncelikle dostlar, kamu idareleri üç grupta ayrılıyor, tamam mı? Genel bütçe kapsamındaki kamu idareleri, özel bütçeli idareler, düzenleyici ve denetleyici kurumlar ve sosyal güvenlik kurumları olmak üzere dört gruba ayrılıyor. Bunlar da kendi içerisinde bir sayılı cetvel, iki sayılı cetvel, üç sayılı cetvel ve dört sayılı cetvel şeklinde ayrıma gidiliyor. Bu e, tablo önemli çünkü buradan bir ya da iki tane soru ya mülakatta ya da yazılı sınavda gelebiliyor. Onun için bu tablo çok önemli. Hemen başlıyoruz. Genel bütçe kapsamındaki kamu idareleri. Bu bildiğimiz, hepimizce bilinen bakanlıklar. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Sayıştay, Adalet Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Çalışma ve Güvenlik Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Bakanlığı, bakanlıkların hepsi, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Dış İşleri Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Devlet Arşivleri Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, İletişim Başkanlığı, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı, Strateji ve Bütçe Başkanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Gelir İdaresi Başkanlığı, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Göç İdaresi Başkanlığı, Avrupa Birliği Başkanlığı, İklim Değişikliği Başkanlığı gibi kurumlar genel bütçe kapsamındaki idareler kapsamındadır dostlar. Bu taraf çok sıkıntı olmayan kısım. Genellikle şu özel bütçeli idarelerden soruluyor dostlar. Özel bütçeli idarelere baktığımızda, hemen şöyle baktığımızda ne söyleyebiliriz? Yükseköğretim Kurulu, Ö S Y M, Devlet üniversitelerinin tamamı, yüz yirmi dokuz Devlet Üniversitesi, Savunma Sanayi Başkanlığı, Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu, Atatürk Araştırma Merkezi, Atatürk Kültür Merkezi, Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırmalar Araştırma Kurumu, Türkiye Bilimler Akademisi, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü, Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü, Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü, Türk Akreditasyon Kurumu, Türk Standartları Enstitüsü, Türk Patent ve Marka Kurumu, Or, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı, G A P Bölge Kalkınma İdaresi, Özelleştirme İdaresi Başkanlığı, Kamu Denetçiliği Kurumu, Ceza İnfaz Kurumları ile Tutuk Evleri İş Yurtları Kurumu, Mesleki Yeterlilik Kurumu, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı, Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı, Doğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı, Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı, Doğu Karadeniz Projesi, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Türkiye Su Enstitüsü, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı, Helal Akreditasyon Kurumu, Maden ve <coughs> Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü, Türkiye Uzay Ajansı, Türkiye Adalet Akademisi, Kapadokya Alan Başkanlığı, Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırmaları Kurumu, Türkiye İstatistik Kurumu, Uludağ Alan Başkanlığı, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı. Bunların hepsi dostlar özel bütçeli idareler kısmındadır. Düzenleyici ve denetleyici kurumlara geçiyoruz. Düzenleyici ve denetleme, denetleyici kurumların hepsinin sonunda dostlar size bir şöyle not, tavsiye not bırakalım. Hepsinin sonu kurulu diye bitiyor. Bakın kurumu, kurulu, kurumu, kurumu, kurumu diye bitiyor. Zaten düzenleyici ve denetleyici olduğu için radyo ve televizyon üst kurulu denetler, kanalları denetler, radyoları denetler. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu denetleyici ve düzenleyicidir. Sermaye Piyasası Düzenleyici Bankacılık ve Ba- Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, Kamu İhale Kurumu, Rekabet Kurumu, bakın hep kurumu, kurumu diye bitiyor. Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu, Kişisel Verileri Korunma Kurumu, Nükleer Düzenleme Kurumu, Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu. Denetleyici ve düzenleyici şeklinde burada geçiyor. Sosyal Güvenlik Kurumları ise çok kolay. Sosyal Güvenlik Kurumu, Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü olmak üzere. Dostlar, beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu, Kanunu'ndaki ekli cetveller ve kurumları işledik. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.